Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flipster borsasını inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Eğer yeni bir borsa ve yeni etkinlikler arıyorsanız Flipster bunun tam adresi arkadaşlar. Flipster üzerinde şu anda gerçekten çok güzel etkinlikler düzenleniyor ve bonuslar kazanabiliyorsunuz bu etkinlikler üzerinden. yüzde yüz yirmi yediye kadar A P R oranları kazanabiliyorsunuz. Yine burada dört yüzden fazla listeli token var arkadaşlar. Gerçekten listeleme konusunda da iyiler ve hızlı bir şekilde bu listelemeleri gerçekleştiriyorlar. Ve yine arkadaşlar birçok paritede de sıfır nokta sıfırlık bir işlem ücreti bulunuyor. Tabi bugün sizlere göstereceğim etkinlik üzerinde de arkadaşlar airdroplar kazanabileceksiniz. Burada öncelikle Flipster borsasına katılmanız gerekiyor. Zaten gerekli kayıt linklerini video açıklama kısmına ekleyeceğim. Flipster'a katılıyorsunuz arkadaşlar ve yirmiden fazla sıfır işlem ücretli paritelerden herhangi birinde işlem yaparak airdroplarınızı yirmi bin dolar kadar pozisyon büyüklüğünün değerinde herhangi birinde işlem yaparak pozisyon airdropları üzerinde arkadaşlar yirmi bin dolara kadar pozisyon büyüklüğü değerinde bunlar kazanç sağlayabiliyorsunuz. Yine biletlerinizi de en üst düzeye çıkararak arkadaşlar kazanma şansınızı arttırmak için işlemler yapıyorsunuz. İşlem hacminizi arttırıyorsunuz. Kampanya dönemi bu arada yirmi beş Ağustos'tan otuz bir Ağustos'a kadar devam edecek. Yani buradaki kazanç sınırlı olacak arkadaşlar. Kampanya dönemi içerisinde bunları yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tüm kullanıcılar pozisyon airdroplarını kazanmak için sıfır işlem ücretli paritelerde işlem yapabilecek. Burada pariteler bizlere verilmiş. Bu pariteler de sınırlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada işte Bitcoin, Ethereum, X R P, Solana birçok zaten büyük coinlerde bulunuyor. Bunlarda işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Kampanya sürecinde arkadaşlar ne kadar fazla hacim yaparsanız o kadar fazla bilet kazanıyorsunuz ve bu biletlerle arkadaşlar gizemli kutu açıyorsunuz. Bu kutularla birlikte de ödüller kazanıyorsunuz. Her on bin dolar işlem hacminde bir bilet kazanıyorsunuz. Yine gizemli kutuyu kazanma şansınızı arttırmak için de daha fazla bilet toplamanız gerekiyor. Bu da daha fazla hacim yapmanız gerektiği anlamına geliyor. Yani on bin dolarlık işlemde bir bilet kazanıyorsunuz ve ne kadar fazla hacim yaparsanız da o kadar fazla bilet toplayacaksınız arkadaşlar. Yine yeni kullanıcılara elli dolar değerinde pozisyon airdrop'u bizlere sunuyorlar. Minimum pozisyon büyüklüğünde olacak tabi bu. Tabii ki sizler de bunu almak istiyorsanız yeni kullanıcı ödül kısmındaki görevleri tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi öncelikle Flipster'a kayıt olmanız lazım ve kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. K Y C işlemlerinden geçmeniz gerekiyor. Herhangi bir çifte işlem yapıyorsunuz. Minimum hacim gerektirmiyor arkadaşlar ve kampanya süresinin sonuna kadar yüz dolar değerinde net bir yatırım gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani bu yatırımı otuz bir Ağustos'a kadar borsa üzerinde tutmanız gerekiyor. Yeni kullanıcılar maksimum iki gizemli kutu kazanabiliyor arkadaşlar ve ilk işlemlerimizde garantili bir gizem kutu alıyoruz. Minimum pozisyon büyüklüğü elli dolar değerinde yine bizlere veriliyor. Biletleri toplamak için ve ikinci gizemli kutuyu kazanmak içinse çekilişe katılmanız gerekiyor. Ek olarak arkadaşlar mevcut bir kullanıcıysanız da bir gizemli kutu kazanabiliyorsunuz. Biletleri topluyorsunuz ve gizemli kutuyu kazanmak için çekilişe katılıyorsunuz. Yine arkadaşlar burada az önce belirttiğim gibi bu sıfır işlem ücretli çiftlere ulaşabiliyorsunuz. Bitcoin, Ethereum, X R P yani birçok coin bulunuyor zaten. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz ve bunların sınırı da elli x olarak verilmiş. Tabii ki Bitcoin ve Ethereum'da bu sınırda yüz x olarak veriliyor. yüz x'lik bir işlem gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Genel manada etkinliği sizlere bu şekilde anlatabilirim. Kayıt linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki ödülleri kazanmak için de bildiğiniz gibi burada yani siz yeni kullanıcı olduğunuz için arkadaşlar çok fazla hacim gerçekleştirmeniz gerekmiyor. Burada minimum pozisyon büyüklüğü olarak elli dolarlık bir hacim yaparsanız bir adet gizemli kutu alacaksınız arkadaşlar garantili olarak. Tabii ki diğer kutuyu da almak istiyorsanız arkadaşlar biletleri toplayacaksınız ve ikinci gizemli kutuyu kazanmak için de çekilişe katılmak için e, ticaretler gerçekleştirmeniz gerekiyor. Burada diyor ki bizlere herhangi bir sıfır spread çifte işlem yapın. Minimum hacim gerektirmiyor. Buraya tıkladığımızda zaten arkadaşlar bize çiftleri gösteriyor. Biz buradan mesela Bitcoin'e girelim arkadaşlar. Ve Bitcoin üzerinde bir x kaldıraçla ya bir long işlem açalım arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir x'lik bir işlem açtık. Herhangi bir işlem açsanız da burada oluyor bu arada. Bu işlemi açtıktan sonra arkadaşlar buradan e, pozisyonlarınızı kapatabiliyorsunuz. Bu açık pozisyonu kapatalım. Evet, ödül sekmesine geldiğimizde gördüğünüz gibi first trade kısmında ödülümüz geldi. Yine burada mesela trading volümümüzü görebiliyoruz arkadaşlar. Burada yüz bin dolarlık bir trade volümüne ulaştığımızda da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ila yüz dolar arasında bir ödül kazanacağız. Yine burada bir ila yirmi dolar arasında bir ödül verecek. Claimleyelim arkadaşlar ödülümüzü ve yirmi dolarlık bir ödülümüz geldi. Yine burada elli dolarlık bir deposit yaptığınızda da bir ila yirmi beş dolar arasında bir ödül kazanacaksınız. Toplam burada claimlediğimiz ödül yirmi beş dolara ulaştı. Ek olarak arkadaşlar burada Flipster'ın kripto perp ticaretini nasıl değiştirdiğinden bizlere bahsetmişler. Öncelikle spread'i burada bizlere anlatıyorlar. Alış satış arasındaki farkı, farkı anlatıyor arkadaşlar spread kısmında. Burada arkadaşlar alış satış işlemlerinin arasındaki farklar düştükçe sizin de aslında alış satışlardaki verdiğiniz işlem ücretleri azalıyor. Bu da gerçekten çok güzel. Yani sıfır oranında neredeyse bunu bizlere sunuyorlar arkadaşlar. Yüksek hacimli yatırımcılar için de bu verimli bir şey arkadaşlar. Yüksek hacimler gerçekleştiriyorsanız bu fee ücretleri normalde daha yüksek oluyor. Borsa üzerinde bu hacimleri gerçekleştirdiğinizde verdiğiniz fee ücretleri daha düşük oluyor arkadaşlar. Flipster'ın yine burada diğer avantajlarından bizlere bahsediyor. Yani zaten burada belirttikleri gibi yirmiden fazla sürekli paritede gerçek sıfır nokta sıfırlık bir spread, yani alım satım arasındaki fark, farkı bizlere sunuyorlar. Yani sıfırlık bir işlem ücreti arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel. Dediğim gibi eğer yüksek hacimler gerçekleştiriyorsanız Flipster borsasını kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Gerçekten düşük işlem ücretleri sunuyorlar ve bu da yüksek hacim yapanlar için gerçekten bulunmaz nimet arkadaşlar. Genel manada aktaracağım detaylar şu an için bu şekilde Flipster ile alakalı. otuz bir Ağustos'a kadar sürecek bir etkinlikleri bulunuyor. Dilerseniz bu etkinliğe katılabilirsiniz. Video açıklama kısmına gerekli bilgileri ekleyeceğim. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.